Şu anda futbolcuyla anlaşmak büyük avantaj.
Bak bardağın dolu tarafı hikayesi bu işte. Biz bardağın dolu tarafı olarak biz Osimhen'i bitirdik abi. Osimhen'i kapağı ikna ettik. Napoli de orada ona uymak zorunda. Tam tersi bir şey olsaydı şunu düşünürdük değil mi hepimiz? Yani burada hepimiz burada yedi yüz arkadaş şunu şöyle düşünsün. Napoli'yi ikna ettik, Osimhen'i ikna etmedik seçeneği mi daha güzel olurdu? Osimhen'i ikna ettik, Napoli'yi ikna edemedik seçeneği mi daha güzel olurdu? Bence Osimhen'i ikna ettik, Napoli'yi ikna etmeye çalışıyor seçeneği daha güzel duruyor bence.
Musa abi, Musa Yıldız üç buçuk senedir ilk defa bardağın dolu tarafı bu kadar yakıştı. Bak onu da belirtmeden geçemeyeceğim.
<laughs>
Üç senedir o bardağın dolu tarafını göstermeye çalışıyorsun bize. Hep itiraz ediyoruz biz. Üç buçuk sene oldu pardon. İlk defa bardağın dolu tarafı mana kazandı.
Evet. Bu tüm taraftarlar kalbimizi verdik. Daha